Geçmiş olsun.
Ne oldu?
Neden gözaltına alındın?
İftira.
İftira mı? Kim iftira attı? Kur'an mı satıyordun yine? He? Neden gözaltına alındın?
Ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Nasıl bilmiyorum?
Hiçbir şey bilmiyor mu? Kafana gözüne ne oldu?
Baba sen yaptın.
Hasan, besmele çekmeyi öğrendin mi? Geçen geldiğinde besmele çekmesini bilmiyordun. Bir çek bakalım, biliyor musun? Öğrenmedin mi?
Yok.
Niye? Şimdi ne yaptın da yakalandın?
Şimdi üstüme iftira attılar.
Kim iftira atıyor?
İşte bir tanesi öyle iftira attı. Dedi telefonun çalındı. Ama her şeyi çözecek Erol abi Allah'ın izniyle.
Peki sen ilk olaydan sonra çok fenomen oldun. İnternette falan çok beğenildin. İlk gasptan sonra. Seni arayanlar oldu mu? Ne oldu ondan sonra? Hayatında ne değişti?
Hayatımda bir şey değişmedi ki.
Seninle fotoğraf çektirmek isteyenler falan oluyordu.
Evet.
Kızlar falan.
Evet.
Hadi geç.
Bir de söyleyeyim.
Söyle.
Eğer suçsuz yere yatıyor. Allah da biliyor, kul da biliyor. Ha, Erol abi de biliyor.
Besmele çekmesini bilmiyorsun ama.
Vallahi biliyor.
Tamam Hasan, halledeceğiz. Hadi bak. Hadi. Hadi.
Ama buradan da kaynanama söylerim ki inşallah görüşüme gelir.
Kimin gelmesini istiyorsun?
Kaynanama.
Tamam Hasan, hadi. Hadi Hasan.
Evli misin sen?
Evliyim, iki çocuğum var.
Hadi Hasan.